Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün L O L Surprise e, şeyini açacağız. Şeyini. LOL, yani bir LOL yani bir LOL videosu çekiyorum. İlk defa böyle bir video çekiyorum çünkü e, sadece elimde bir tane LOL var. O da yani kıyafetleri kayıp, bir şey yok. Şimdi bunu biz oyuncakçıdan aldık. Böyle bir iki saat önce filan. Ama bayağı geçti. Sabah aldık. Böyle bir video yapmak istedim. Şimdi şu fermuarlı kısmından ilk katmanımızı açıyorum. Heh. Şöyle. Aa, çok güzel. Bu ne? Bunlar böyle sticker mi? Bu ne ya? Ha, bu sticker. Bakın şöyle bir sticker. Şöyle. Birinci katmanı yırttık. Şunu da yırtayım. Tamam, böyle ikinci katman var. İkinci katmanı da açalım. Şuradan bir dakika. Şurayı ben açmayı hiç bilmiyorum, biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arada arkadan inşaat sesleri geliyor çünkü burada inşaat oluyor. Bu arada arkadaşlar arka plan e, biraz değişik gelebilir. Teyzemlerdeyiz.